Ben sizi bu dünyada da dünyada da mahcup etmeyeceğime söz veriyorum. Size ikinci olarak da şunu söyledim. Beni severseniz başınıza hep bela gelir. Çünkü ben çocukluğumdan beri belayı, musibeti hep üstüme çekiyorum. Siz de dediniz ki gelecek bela senden gelsin.
Senden gelsin reis. Senin yolunda bize gelecek belalar senden gelsin reisim. Varsın bize belalar yağsın. Senin gülüşün bize yeter reisim. Varsın bize güneş doğmasın. Devlerin aşkı büyük olur reisim. Sen gül reisim. Sen güldükçe hainler kuduruyor. Sen gülümse daima. Tüm kahpeler kahroluyor. Senin gülüşün dosta destan, düşmana katliam reisim. Kardeşlerin seninle. Biz çocuklarımıza masal kahramanlarını değil, gerçek kahramanları anlatıyoruz reisim. Sen daima var ol. Reis.
Kopsun kıyamet.
Reis.
Yemin olsun.
Reis.
Senden vazgeçersek kanımız kurusun.
Reis. Reis.
Kopsun kıyamet.
Reis.
Yemin olsun.
Reis.
Senden vazgeçersek kanımız kurusun.
Reis. Reis.
Kopsun kıyamet.
Reis.
Yemin olsun.
Reis.
Senden vazgeçersek kanımız kurusun.
Reis. Senden gelsin reis. Senin yolunda bize gelecek belalar senden gelsin reisim. Aslanlar paylançolardan korkmazlar. Biz aslanız aslan dedin reisim. Senden öğrendik tüm hainliklere, kahpeliklere ve de zorluklara gülmeyi, dik durmayı. Seni yürekten sevdik reisim. Doğu.